Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu önemli bir problemden bahsedeceğim. Instagram'a biz video yüklerken telefonumuzdan gayet sorunsuz bir şekilde Instagram uygulamasından yüklerken bilgisayardan bir video yüklemek istediğimizde buna Instagram izin vermiyor. Biz de bunu farklı bir yolla çözeceğiz. Bilgisayarımıza sanal bir Android işletim sistemi kuracağız. Bunun için gerekli olan programımız Google'a girip BlueStacks yazarak sanal işletim sistemi uygulamamızı kuralım. BlueStacks'i indir diyeceksiniz. İndirmesini bekleyeceksiniz. Daha sonra ben uygulamamı açayım. Hemen onun üzerinden göstereyim. Kurduktan sonra ileri ileri diyerek zaten basit bir şekilde kurulum var. Tam ekran yapalım. Açılmasını bekleyelim uygulamamızın. Uygulamamızda basit birkaç işlemle Android arayüzümüzü kullanacağız. Instagram uygulamamızı yükleyeceğiz ve videomuzu bilgisayarımızdan rahat bir şekilde yükleyeceğiz. Bakın ben şu anda yüklü uygulama bende. Hemen size de göstereyim. Google Play Store'da. Zaten bunu Android kullanan birçok kişi basit bir şekilde yapacaktır. Play Store'a girip şuradan arama bölümüne Instagram yazarsanız Instagram uygulamasını buradan yükle diyeceksiniz. Yüklemesi bitecek. Ben şu an yüklediğim için direkt açıp göstermek istiyorum. Açtıktan sonra bilgilerinizle giriş yapın. Bakın direkt bir arayüz açıldı. Nasıl yükleme yapacağım? Artıya tıklıyorum. Artıdan galeriye giriyorum. Galeriden diğer diyorum. Diğer kısmından Windows'tan seç kısmına tıklıyorum. Yani bilgisayarıma Windows'tan herhangi bir şey seçeceğim. Bakın mesela şu videoyu yüklemek istiyorum. Dosyalar kopyalanıyor diyor. Şimdi dosyamızın başarılı bir şekilde aktarıldı. Bakın aktarılan dosyamız bu. Tıkladım. Hemen açtık. Uygulamamızı geri gelelim. Bakın burada da çıktı artık.
Hayat böyle bir şey.
Durduralım. Şöyle sığdıralım. İleri diyelim. Gerekli ayarlamalarımızı yapalım. İleri.
Açıklama yaz. Örnek video. Paylaş diyorum. Bakın şu anda dosyam Instagram'a yüklenme aşamasında. Bakın şuradan takip edebilirsiniz. Hemen bu arada bir fotoğraf da ekleyelim biz. Artıyı tıklıyorum. Bakın tekrar galeriye geliyorum. Diğer diyorum. Bilgisayardan seçeceğim. Windows'tan seç diyorum. Bilgisayarımın masa üstüne geliyorum. Mesela şu fotoğrafı yükleyelim. Bunu şimdi sanal işletim sistemimizin hafızasına alıyor. Bakın burada da aktarılan dosyalara tıklarsak aktarılan dosyalarda bakın burada fotoğrafımız var. Fotoğrafımızı gördük. Şimdi geri geliyorum. Evet, çıkalım. Instagram'a dönelim. Bakın fotoğrafımız da medyaya geldi. İleri diyorum. İleri diyorum. Fotoğrafıma gerekli müzik yazalım mesela. Paylaş diyorum. Bakın şimdi videomuz yüklenmeye devam ediyor. Şimdi resmimiz de yükleniyor aynı zamanda. Yani bir nevi aslında sanal işletim sistemi üzerinden sanki telefondan yükler gibi basit bir şekilde bilgisayarımızdan dosyalarımızı yüklüyoruz. Bekleyelim yüklenmesini. O arada birkaç ayar göstereyim ben size. Bu sanal bir işletim sistemi olduğu için bilgisayarımızın aynı anda fiziksel parçalarını kullanıyor ikisi de. O yüzden bir yavaşlık meydana geliyor. Bu fiziksel parçaların kullanımını, yani RAM, işlemci gibi bilgisayarın fiziksel parçalarını kullanıyor. Bunları paylaştırabilirsiniz. Yani mesela burada çözünürlük var. Çözünürlük ayarlarınız bilgisayarın otomatik ayarına ayarlanır. Şuradaki DPI kısmı kaliteyi belirtir. Motor kısmında şurada performansta mesela kaç tane işlemciyi buna yönlendireceğinizi belirtiyor. Ne kadar işlemci ve RAM yönlendirirsek o kadar hızlı çalışacaktır. Özelde kendisi standart bir ayar yapıyor. Siz buradan istediğiniz ayarı yapabilirsiniz. Ya da buradan işlemcilerinizi tek tek elle de seçebilirsiniz. Kaç işlemci gelecek. Şimdi hafıza kısmından da ne kadar RAM'in buna ayrılacağını belirtiyor. Bakın burada 4 GB RAM'e kadar çıkabiliyor. Bunun sebebi de şudur. Bilgisayarınızda bulunan RAM kapasitesinin yarısına kadar almaya izin verir. Bende 8 GB RAM var. Yaklaşık 4 GB'lık bir alana kullanmama izin veriyor. Bakın burada tavsiye edilen de bana 1800 yani 1.8 GB'lık bir alan veriyor. Bu ayarları yaptıktan sonra yeniden başlattığımızda o ayarlar yüklenmiş olacak. Bakın hemen şimdi buradan profilime gidiyorum. Bakın profilimde şurada resmim yüklendi. Videom da yüklendi. Bakın tıklıyorum. Üzerine tıkladığım zaman sesim de açılıyor. Videomu da bu şekilde yükledim. Basit bir işlemle Instagram'a bilgisayardan nasıl video yüklenir bunu göstermiş olduk. Başka faydalı bir bilgide görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.